Sivrihisar'a önceden de geldim ama şimdi gerçekten çok değişmiş, güzelleşmiş. Buradan belediye başkanımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Güzel bir ortam oluşturmuş. Ya çok doğal bir ortam. Doğal ortamda böyle iç içe güzel yani, bayağı hoşumuza gitti. Sanatla doğa bir arada. Evet. Yani başkana gerçekten teşekkür ediyoruz. Yani çalışmalarında inşallah daha iyi işler yapar, Sivrihisar'ı daha ön plana çıkartır. Güzel olmuş yani. <laughs> Ellerine sağlık.
Bura süper. Burayı belediye başkanı yaptırdı. Doğal güzelliğine eski bu şeydir burası. Sivrihisar çok eski tarihtir. Yani buralarda bayağı bir şeyler oldu. Ama belediye başkanımıza Allah razı olsun, bu heykelleri dikti. Hepsinin bir anlamı var. Seviyoruz yani. Yani Sivrihisar'da çok kalıntılar var yani. Yani Bizans döneminden şuradan buradan yani altın olarak çok. Ama işte doğal güzelliklerle yaşıyoruz yani.
Güzel bir şehre geldik, güzel bir ilçeye geldik. Burası bize hem doğayla hem mükemmellikle hem ihtişamıyla bizi karşılıyor. Biz de ne bileyim bir dolaşalım dedik. Burada insan kendini, geçmişini ve sanki geleceğini, doğa ve yaşam bize bir ihtişamı sunuyor. Yani muhteşemlik bir abidesi var burada.
Heykelleri nasıl?
İşte yani bizim özümüz olan, geçmişimiz olan ve geleceği bize anlatan bir abide var burada. Herkes gelsin görsün, muhteşemliği görsün.